Herkese iyi pazarlar. Yine bugün evdeyiz. E ne yapalım, ne yapalım? Böyle kronik yorgunluk için, böyle depresyondaysanız, hiç canınız hiçbir şey yapmak istemiyorsa, uyanmak istemiyorsanız, böyle her yeriniz ağrıyorsa size harika bir smoothie tarifim var. Şimdi enerji veren, bunu içince böyle dipçik gibi oluyorsunuz. Hemen tarifimi vereyim. Harika bir tarif. Şimdi bir adet muzum var. Bir adet muzumu atıyorum. Bir adet elmam var. Elmacıklarımı atıyorum. Ee, bu tatlı elma olsun yalnız, ekşi elma olmasın. Eğer elinizde çilek varsa çilek kullanın. Eğer yoksa e, yaban mersini kullanabilirsiniz. Ben yaban mersini kullanacağım. Onun haricinde bir de çok önemli bir şey var. Ee, ben böyle çabuk tüketemediğim ürünleri, işte frambuaz, çilek ya da dut gibi ürünleri böyle büyük bir kaba koyuyorlar pazarda. Ee, onlar çok çabuk tüyleniyor. Üstündekileri yiyoruz ama hepsini yiyemiyoruz. O yüzden ben bunları donduruyorum böyle. Ve e, smoothie'de de çok güzel oluyor. Soğuk içeceklerde de çok güzel oluyor. Soğuk soğuk. Şimdi dutum var elimde. Karadut. Şöyle yaklaşık bir beş tane ilave edeceğim. Hatta bir tane daha koyayım. altı tane olsun. Evet. Buzunuz varsa böyle bir iki tane buz atabilirsiniz. Limonunuz varsa limon, böyle bir yuvarlak tekerlek şeklinde kesip bir limon atabilirsiniz. Ben böyle metrodan çok güzel bir limon çiçeği aldım. Yemeklerde kullanılıyormuş ve çok güzel lezzet veriyor ve limon tadı veriyor. Ve bunu böyle ne kadar sularsanız sulayın hiç ölmüyor ve hatta çok büyüdü bile, bayağı yeşerdi. Şimdi bunlardan bir iki yaprak kullanacağım. Tavsiye ederim. Çok güzelmiş. Limon çiçeği dediğiniz zaman yenilebilir limon çiçeği. Çok faydalı ve çok güzel. Bunlardan böyle bir dört yaprak attım. Bir su bardağı sütüm var. Sütümü ilave ediyorum. İşte bu kadar. Şimdi bunların hepsini blenderımdan çekiyorum. Hazır mıyız? Böyle çok güzel oldu. Ben bunu yalnız köpürteceğim. O yüzden yaklaşık bir dakika boyunca içinde şöyle yaprak kenarına yapıştı. Köpürte köpürte süt iyice köpürecek. Harika bir smoothie olacak. Evet, ben devam edeyim. Bir dakika boyunca çırpacağım.
Evet, ben bir dakika boyunca çırptım. Şimdi evet, şuradan çıkartabilirsem. Daha ben şöyle kameranın önüne geleyim. Bakayım size de şöyle göstereyim. Şöyle alalım. Of, köpüklü vallahi çok güzel olmuş. Evet, gayet güzel oldu. Bütün yorgunluklarımız gitsin, depresyonumuz da gitsin. Afiyet olsun.